Her şey için çok teşekkür ederim. Benim için güzel bir gün oldu.
Ona 10 dakika 10 yıl gibi geliyordur ha.
Dün akşam konuştuklarımızı hatırlıyor musun?
Ne konuşmuştuk?
Hani bir sorunum olup olmadığını sormuştun.
Evet, bana anlatabilirsin Emre.
Aslında evet, ben aşığım.
Ne? Harika. Buna niye sıkılıyorsun ki?
Çünkü onun hiçbir şeyden haberi yok.
Peki kim bu şanslı kız?
Bu kız...
He? Otobüs geliyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Öpeyim baba.
Oğlum. Oğlum.
İnanamıyorum ya.
Aslanım benim be.
Hepiniz gelmişsiniz. Yılmaz abi.
Right. Özlettin kendini kardeşim. Hoş geldin.
Ben de sizi çok özledim abi.
Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kerem.
Kanka ne haber? Oğlum sevinmedi mi geldiğimize?
Sevinmez olur muyum hiç?
Anlat bakalım, çok dayak yedin mi?
Yok abi, bana kim dayak atabilir?
Hadi hadi yeme bizi.
Çanta nerede?
Çantam bagajda. Alayım.
Unutuyorduk vallahi çantayı. Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Gel gel.
Hadi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.